Yaylanun çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Koyamazsın kimseyi sevduğunun yerine. Vurdu sabah rüzgarı, yağmur inen karışık. Benim dertli gözlerim ıslanma alışık. Ah duman kara duman ağlarım merakımdan. Getir sevduğum yare tut sana kollarımdan. Derdim iki maderum puar sen de olmazsan. Ben da gülmek isterdim ey gözlerin dolmazsa. Beddua edeceğim ula suyun kurusun. Söyle sana bu aşık hangi yola yürüsün? Karşıya çimenlerim ne daha güzel suyu var. Derdimden türkü derim eller bilir huyu var. Beddua edeceğim ula suyun kurusun da söyle sana bu aşık hangi yolda yürüsün? Söyle sana bu aşık hangi yolda yürüsün?